Set üç yüz on yedinin cevaplarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Ali'nin yaşı Hüseyin'in yaşının üç katından bir eksiktir diyor. Hemen Ali'miz ve Hüseyin'imiz. Ali ve Hüseyin. Birinin yaşı diğerinin yaşının üç katından iki. Evet. Hüseyin'e x diyelim. Buna da üç x eksi bir diyelim. Diyor ki Hüseyin Ali'nin yaşına geldiğinde, bakın Hüseyin, bakın bunları üzerinde yapmayacaksınız. Ayrıca yazacaksınız. Bu önemli. Ayrıca yazın. Şimdi Hüseyin Ali'nin yaşına gelmesi için kaç yaşına gelmesi gerekiyor? üç x eksi bir yaşına gelmesi gerekiyor. Doğru değil mi? Peki burada kaç yıl geçmiş? Yani x'e ne eklersen üç x eksi bir olur. Bir iki x ekleyeceğim, bir de eksi bir ekleyeceğim değil mi? Bu kadar yıl sonra üzerine eklersen. E o zaman Ali de bu kadar yıl büyüyecek değil mi? O da iki x eksi bir yıl büyüyecek. üç x eksi bire iki x eksi bir eklersen ne olur? beş x eksi iki yaşında olur. Geldiğinde diyor Hüseyin'in yaşının Ali'nin yaşının oranı iki bölü üç. Hüseyin üç x eksi bir yaşında, Ali beş x eksi iki yaşında. Oranı iki bölü üçmüş. Hadi gelin çaprazı yapıştıralım. Gelin başlıyorum. Pışt, pışt, çarptım. iki ile beş x eksi ikiyi çarptım. on x eksi dört. üç ile de üç x eksi biri çarptım. dokuz x eksi üç. Şimdi hemen şunu buraya, bunu da buraya atıyorum. X buradan ne oldu? bir oldu. X'imiz birmiş. E diyor ki bana Ali şimdiki yaşı. Ali kaç yaşında? üç x eksi bir yaşında. X birmiş. üç eksi birden Ali o zaman hup iki yaşında oluyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde olayları çözmüş oluyor. Devam edelim. Elif ve Bilal'in yaşları toplamı x'tir. Elif'in yaşı Bilal'in yaşının y katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar gelelim Elif. Burada da Bilal. Elif'in yaşı Bilal'in yaşının y katı. O zaman Bilal'in yaşına B diyelim. Elif'in yaşı da Bilal'in yaşının y katı ya. B çarpı pardon. B çarpı Y olsun. Şimdi Elif'le Bilal'in yaşları toplamı kaçmış? Y'ymiş. Şey X'miş. O zaman Elif B çarpı Y yaşında. Bilal de B yaşında. Toplamı X'miş. Şimdi bana diyor ki Bilal'in yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar B'yi bulmak istiyorsun. Doğru değil mi burada? Bilal'in yaşı. O zaman mantıklı Bilal'i yalnız bırakacaksın. Bilal'li olan tarafları bir tarafta topladım. O zaman ben bunu gelip B parantezine alırsam burada ne kalır? Y. Arada ne var? Bakın artı. Burada ne var? B'yi parantezine aldığım zaman bir kaldı. Bakın tekrar çarpın. B'y artı B oluyor tekrar çarptığım zaman. Eşittir X'e. Biz Bilal'i yalnız bırakacağız. O zaman burayı da Y artı bire bölüyorum. Burayı da Y artı bire bölüyorum. Bunlar birbirini götürdü gördüğünüz üzere. O zaman Bilal kardeşimiz X bölü Y artı bir, X bölü Y artı bir yaşında oluyor. Bu şekilde olayları çözmüş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Gelelim buna. Diyor ki yukarıda n tane halkası bulunan ağaç gövdesinden bir kesit verilmiştir. Bu ağaç kesiti ile bu ağacın kesitindeki halka sayısının dört katından yedi fazla sahip başka bir ağaç da verilmiştir diyor. Yaşları oranı altı bölü yirmi beş. Yani biri x yaşındaysa diğeri dört x artı yedi yaşında, böl altı bölü yirmi beşmiş. Yani oran bu şekilde, bunu söylemiş oluyor bize. Birinin yaşı, ya yaş halkası ne kadar fazlaysa o kadardı zaten yaşı. O zaman hemen çaprazı yapıştırıyorum. Bakın yirmi beş x eşittir altı ile de dört x artı yediyi çarptım. yirmi dört x artı kırk iki. O zaman huşt, bunu bu tarafa attım. X buradan ne oldu? kırk iki. N nedir diyor, yani kaç yaşındadır diyor. N tane halkası varmış ya. Yani ilk başta aslında x yerine n de diyebilirdik. N bölü dört n artı yedi de diyebilirdik burada. O zaman kaçmış? kırk iki yaşındaymış diyebiliriz. Bu setin çözümü de böyle. Bir sonraki sete geçelim.